Ve Mohammed Salah. Bir şut. Şutu kaleciyi geçti ancak direğe geçemedi. Salah ikili mücadeleden galip çıktı. Kaleye doğru. Çok düzgün bir vuruşla topu ağlarla buluşturdu. Fark iki oldu bu golle birlikte. Bu gol takımı rahatlatıyor ve rakibin işini çıkmaza sokuyor. Risk alacak artık rakip. Yaptığı hatanın bedelini ağır ödedi savunma.